Hazır mısın?
Değilim.
Çok güzel. Allah! Ne var lan?
Şubat 30 Şubat.
He benim ne oldu?
İyi günler. Green Card başvurunuz kabul edildi. Onu söylemeye geldim. Buyurun, bu sizin.
<laughs> He, çok güzel. Green Card çıktı demek ki. Gel gel, kalanı da içeride anlat. Gel buyur. Bak Green Card'ım çıkmış. Al sana Green Card. <laughs> Gel gel.
Yok, ben rahatsız etmemek. Ben zaten söyledim söyleyecek.
Gel lan buraya.
My God. What are you doing man? Nihale? Help me Nihale, help me. Nasıl diyor siz? Yardım et bana Nihale, yardım et.
<laughs> Bak görüyor musun Nihale? Bu hep de seni enayi bellemiş ha. Geliyorum sana, geliyorum. Göstereceğim şimdi ben. Vay! Vay! Yat ulan! Yat! Hala batıyor ya. Benden mi bekliyorsun oğlum? Yat lan! Ha. Bak bak seyretsen de Nihale. Ben biriyle eğleniyordum. İkisini gönderdi, kurban oldum. Geliyorum sana! Ana! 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 Allah! Ay! Kalk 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 kalk. Ay! Hazır mısın?
Nasıl diyor siz? Eşhedü en la ilahe illallah.
İki tane vurdum, özüne döndü ha. Bizden bu ya, ben biliyorum. Dur dur, kıpırdama. Alay!
Sorry, sorry.